Başladı mı? Başladı. Nasıl diyeceğimi bilemiyorum. Tam da zamanında geliyor mesaj ha. <coughs> Nasıl diyeceğimi bilemiyorum. Artık dayanamıyorum yani. Her şeyin bir sonu var. Bir dakika. Artık dayanamıyorum. Okul, ödev, kurslar. Üstüne bir de video. Dayanamıyorum. YouTube'u bırakıyorum. Ciddiyim, bırakıyorum artık. Dayanamıyorum. Üf. Mecbur. Ne yapacağız? Yani kaç aboneyiz ki? 50 aboneye bile çıkamıyorum. Hadi 50 abone oldum diyelim. Belki devam edecektim. Yok artık, bırakıyorum. Bırakıyorum ben. Bırakıyorum.
Beni bırakıp gitme bir
Dermişim. Nasıl şaka? Arkadan da verdim müziği. Spotify'dan açıyorum he. Spotify.
yere gidersen unutursun.
Bak.
Dilerim öyle olmaz.
İlk başta kendim bile gerçek sandım.
Beni bırakıp gitme bir yere.
Şimdi arkadaşlarıma şaka yapacağım.
Bir dakika. Tamam. Şuradan gir. İlk önce bir dakika. Tamirat var, doğru. AG arıyorum. AG şaka yapacağız ilk bakalım. Korkacak mı? Bence ya korkacak ne alaka ya? Sanki korku filmi göstereceğim. Bakalım inanacak mı? Videoda olduğumu bilmemeli.
Alo, ne yapıyorsun Yiğit?
İyiyim Aga.
Benim gelmemi mi isteyeceksin?
Yok, bu sefer öyle bir şey değil.
He?
Bu sefer öyle bir şey değil.
Mesajla konuşuyorum Yiğit Alp.
Yok, bekle dur. Sesim geliyor mu?
He?
Sesim geliyor mu?
Şimdi geldi.
Tamam bir şey hani benim YouTube kanalım var biliyorsun değil mi?
Aha.
Ödevler, kurslar, dersler. O dayanamıyorum artık yani YouTube'u bırakıyorum.
Tamam. Niye bırakıyorsun ki? Boş zamanlarında şey yapabilirsin.
Ha ya boş zamanlarımda yapıyorum da zaten babam tabletimi kaldırdı yani. Bilgisayardan da öyle oyun videosu falan çekemiyorum. Kanalımda o kadar abonem yok. 50 aboneye bile ulaşamadım daha.
Evet, bırakabilirsin aslında.
Yani bırakıyorum. Dermişim. İnandın mı?
Ne oldu?
İnandın mı lan gerçekten?
Yok.
Ne?
Yok.
İnanmadın mı?
Hayır.
Yemin et inanmadığına.
Niye beni anlamadım.
İnandın mı peki benim YouTube'u bırakacağıma?
Hayır.
Oğlum nasıl lan? Şu an videodayım aslında. Şaka yapacağım. Saatimdeki herkesi arayıp şaka yapacağım.
Anneni falan aramadı mı? Aramadı.
Yok, ne alaka annemi arayayım.
Saatindekiler var ki.
Arkadaş olarak mı?
Hı hı.
Ya var birkaç kişi öyle, arayacağım o olanları söyleyeceğim ama kimseye söyleme şu anda. Saatinde olan kişilerden birine söyleme, tamam mı?
Tamam.
İnandırıcı yapmak istiyorum. Hatta bir dakika, videoda ilk başta ben de inandırıcı olsun diye müzik açtım bak şöyle.
Gidersen unutursun, dilerim öyle olmaz.
Tamam, hadi bay bay.
Bay bay. İnanmadı ya la. Ben böyle kimseye inandıramam. Arkadan müziği verirsem hiç inanmazlar bence. Ama ben deneyeceğim. Müzikle deneyeceğim. Berhan'ı arıyorum. Açacak mı bilmiyorum. Okuldadır bence. Tam da tahmin ettiğim gibi açmadı. Tamam bak Emir. Bir dakika. Ediz, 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 Ediz. Ediz. Çalıyor. Ediz. Evde misin?
Yok, ben okuldayım.
Teneffüste misin şu an?
Yok, teneffüste değilim, dersteyim.
Öğretmen kızmıyor mu?
Yok, öğretmenden izin aldım, dersim bitmeden de içeride.
Ya hani benim YouTube kanalım var biliyorsun değil mi?
Kimin? Senin mi?
Evet.
Evet.
Şimdi okulum var, kurslarım var, ödevler var, dersler var. Bir de 4. sınıfa geçtik. Babam tabletimi de kaldırdı yani. Öyle video çekemiyorum o kadar iyi. YouTube'u bırakıyorum ben.
Tamam. Ben söylerim zaten ya.
Söyleme ya, ben ararım. Ben söylerim.
Tamam, hadi görüşürüz.
Dermişim. Edit. What the? Ben hiç inandırıcı yapamıyor muyum ya? Oğlum inandırıcı olsun diye müziği açacaktım ha şöyle. Bir dakika.
Bekle şimdi bir dondurayım. Şimdi Emir'i arayacağım. Emir bir anlık korkabilir bence. Açmadı. Evet, kimi arıyorum? Yavuz Selim.
Beni bırakıp gitme bir yere, gidersen unutursun, dilerim öyle olmaz.
Yusuf, bir dakika Yusuf. Sonra
Beni bırak.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Tarifiniz üzerinden mesaj bırakmak için bir tuşlayın. Hizmet bedeli vergiler dahil 8 liradır. Anonsu tekrar dinlemek için.
Ömer. Aç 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 aç. Çalıyor. Ama dur, Ömer okuldadır ya. Oktay'ı arayacağım. Okulda değil.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
İki kişiyi arayabildim. İki kişi. İki kişiyi aradım. Bu kadar oldu ya. Neyse artık devam ederim herhalde. Herhalde. Bak. 4 mesaj nereden geldi ya? PTS Prison. Tamam, gece ışığı var. Hı. Şimdi Bilgilerinizi yeniden girin.
Beni
OneDrive eşitlemeyi durdurdu.
gitme bir yere, gidersen
Kimlik bilgilerinizi yeniden girinceye kadar dosyalarınız güncel olmayabilir.
dilerim öyle olmaz.
Semih
Beni bırakıp gitme bir yere, gidersen unutursun, dilerim öyle olmaz.
@hotmail.com Tamam. Microsoft hesabı sorunu. What is this? What is this?
Bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez. Aslında hiç gidilmez, gidilmez. Bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez.
Ondan sonra Microsoft hesabı sorunu bu cihaz ile diğer cihazların arasındaki uygulamalar kullanmaya devam etmek için Microsoft hesabınızdaki oturumu açmak bla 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 bla.
Aslında hiç gidilmez. Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar, sakın ha gitme.
Windows güvenliği, virüs ve tehdit koruması, Windows Defender özeti. Son özetimizden beri Microsoft Defender virüs, tamam, güzel.
Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar.
Yeni Windows 11 PC. Mevcut bilgisayarınız yakında güvenlik güncellemeleri almayı durduracaktır. Bu nedenle Windows 10'unuzu 11'e güncelleme. Windows 10 yetmiyor ki bana ya. Yetmiyor bu Windows 10 bana.
Beni unutma, unutama inşallah. Unutursan kahrolurum, dilerim öyle olmaz. Beni unutma, unutama inşallah.
Neyse, düzgün yorumlar atın en azından.
Unutursan kahrolurum, dilerim öyle olmaz.
Unutursan kahrolur. Dilerim öyle olmaz.
Bu baharda gidilmez, yağmurlarda gidilmez. Aslında hiç gidilmez, gidilmez. Bu baharda gidilmez, yağmurlarda gidilmez.
Garip insanla bitireyim mi lan?
Aslında hiç gidilmez. Son günü günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar.
Görüşürüz.